Merhabalar değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel beş tane polinom sorusuyla birlikteyiz. Yani cidden birbirinden keyifli sorular olacak. Düzeyleri çok yukarıda değil. Yani bu bir olimpiyat soru çözümü olmayacak. Çünkü olimpiyat serisinden hani diyorsunuz ya hocam tamam çekiyorsun, iyi güzel eğleniyorsun ama sınava hitap etmiyor. O yüzden bu e, yorumlarınızı göz önünde bulundurarak ben de e, çok zor olmayan ama sınavda da soru içlerinde veya doğrudan gelebilecek soru tarzlarını sizler için seçtim. Dediğim gibi çok keyif alacağınız bir seri olacak. Aynı şekilde açıklama kısmında P D F'lere ulaşabileceksiniz. Bu da benim e, kendi hazırladığım P D F'im. Artık öyle dedim ki hani kalemle yazıyoruz ama dijital yazalım bu P D F'i, daha derli toplu olsun. O yüzden bu dijital P D F'in hem temizini hem de kayıt sonrasında ekleyeceğim çözümlü P D F'ine ulaşabileceksiniz. Ee, önce soruları mutlaka okuyun. Denemeseniz bile okuyun. Aklınıza bir fikir belirsin. Sonra benden çözümünü dinleyebilirsiniz diyorum ve birinci sorumuzla dilerseniz başlayalım. Şimdi bakın arkadaşlar, güzel bir Px polinomu var. Uzun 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 uzun. Sonra bu polinomun işte şu adamla bölümünden kalan kaçtır diye bize soruyor. Aman Allah'ım, ekrana büyük bir şey geldi. Heh. Bununla bölümünden kalan nedir diye bize soruyor. Şimdi en basitinden size verilen bir polinomda mesela x eksi dört ile bölümünden kalanı sorduğumuzda ne yapardınız? Bunu gidip sıfır eşitlerdiniz. Aslında bunun nereden geldiğini bir de konuşalım. Bunun nereden geldiğini bir konuşalım, evet. Ben de merak ediyorum. Nereden geliyor? Yani size mesela x eksi dörde bölümünden kalan sorulduğunda niye dört yazıyorsunuz? Bakın bir px polinomunu biz gidip eğer bir qx polinomuna bölersek ve burada buraya bx diyelim, bölüm bx, kalanı da biz kx dersek ne oluyor? Siz bunu benden daha iyi biliyorsunuz. Buna eminim. Px eşittir. Klasik bir bölme algoritması yaptık aslında. Qx çarpı bx artı kx. İşte şu qx dediğimiz adam nedir aslında biliyor musunuz? Bölümdür arkadaşlar, değil mi? Pardon, bölendir. Biz bunları yazalım madem karıştırıyorum ben. Bölen, bölüm. Bu da nedir? K'da da kalan. Şimdi bakın burada eğer x eksi dörde bölseydik biz eğer px polinomunu şöyle bir şey olacaktı. Q yerine x eksi dört yazıyorum. Ben buraya bx diyorum. Artı kx diyorum. İşte değerli arkadaşlar, siz şayet götürüp x yerine dört yazarsınız. Şurayı sıfır yapıyorsunuz. Ve elinizde kalan kx aslında k dört. Bu da aslında p dörde eşit olduğu için buradan kalanı buluyorsunuz. Yani kalanın işte hani yerine koyalım, işte şunu şuradan çekelim falan yaptığımız sohbet buradan geliyor. Şimdi biz sorumuza dönersek nasıl bir şey uygulayacağız? Hemen sizde taşıyacağım. Şöyle bir şey yapalım diyorum. Bakın burada verilen ifade cidden hiç iç açıcı durmuyor. Yani x üzeri dörtler var falan filan.
Yalnız buradaki tüyo şudur arkadaşlar. Bakın buradaki tüyo, burada verilen artılarla öyle güzel bir işlem yapalım ki biz bunu harbiden adım atabileceğimiz bir adama dönüştürelim. Neyi kastediyorum? İşte şunu kastediyorum. Aslında bu adamı, bu adamı dilerseniz biz madem hani bu ifadeyi böleceğiz ya. Bakın şöyle bir yorumunuz olabilir. Ben x üzeri dört yerine eksi x küp, eksi x kare, eksi x eksi bir yazacağım diyebilirsiniz. Yalnız burada yerine koymak çok külfetli olacak. O yüzden ben yeniden şunu öneriyorum. Biz yukarıdaki bu ifadeyi sıfıra eşitlersek, yani x üzeri dört artı x küp artı x kare artı x artı bir eşittir sıfır. Her tarafı arkadaşlar, her tarafı şuradan yazıyorum. X eksi bir ile genişletelim. Bu nereden geldi? Bunu evet, nasıl akıl edeceğim? Şuradan akıl edeceksiniz. Bakın burada her taraf artı olduğu için biz burayı x eksi bir ile genişletirsek eğer ne buluyoruz biliyor musunuz? Bakın şunu buluyoruz. Aslında pozitiflisiyle eksi birleri birbirlerini yiyor, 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 yiyor. En son elimizde x üzeri beş eksi bir eşittir sıfır kalıyor. Niye yaptık? Şu yüzden yaptık. İşte artık x üzeri beş yerine götürüp bir koyduğunuzda kalanı bulabilirsiniz. Müthiş. Bitti. Şimdi x üzeri yüz dört dediğimiz adam ne olacak o zaman? X üzeri beş. Bir sefer açıkça yazalım. Sadece bunu yazalım. Devamını zaten anlayacağınızı düşünüyorum. X üzeri beş üzeri yine Kiril alfabesine döndü burası. Şuraya bir toparlayalım. Heh. yirmi. Hatta buraya bir tane daha şöyle dört. Bakın arkadaşlar buradan ne oldu? X üzeri beş yerine bir yazdığımızda ee, ne elde etmiş olduk işte? Buradan aslında bir bir gelmiş oldu değil mi? Dilerseniz şöyle diyelim. Artı diyorum artık. Ee, işte x üzeri beş üzeri direkt yazalım. Hani dok hatta açıkça yazıyorum artık. Buradan bir geldi. Bunu gördünüz. Burayı da şöyle belirtiyorum. Buradan bir gelmişti. Artı dedim doksan üç. Şimdi doksan beşin bir katıdır, bir gelir. üç var orada. O zaman x üzeri üç kalmıştır demek ki burada. Artı diyorum seksen beşin bir katı. Önemli değil kaç katı oldu. Burada seksenin karesi kalacak yani. Ee, şunu demek istiyorum. X üzeri seksen çarpı x kare. Burası birdi. Elimizde x kare kaldı. Anlaştık. X üzeri yetmiş beşin bir katı birdi. X kaldı ve bir kaldı. Bakın en nihayetinde arkadaşlar elimizde kalanlar şunlar. Biz burayı doğru mu yaptık? Sanırım yapmadık. Evet. Şurayı hemen düzeltelim. Burada bir kalmaz. Nasıl bir kalacak ki? yüz deseydik x üzeri yüz çarpı x üzeri dört deseydik. Bakın şurası bir gelecekti. Burada x üzeri dört kalacak. Yani, yani en nihayetinde aşağıdan yazalım hatta. Orada tam yerim kalmıyor. Şöyle bir adam kaldı. X üzeri dört artı x küp. İşte burada kalanı yazıyoruz. Artı x kare artı x artı bir. Biz de bunu zaten yukarıda arkadaşlar ne eşitlemiştik? sıfır eşitlemiştik. Aslında bu sayıya bölümünden kalan gayet güzel bir sıfırmış. Yani bu bunun bir aslında tam katıymış. Evet, sorunun çözümü bu kadar. Yani burada aslında tüm olay değerli arkadaşlar x eksi bir numarasını kullanmanızda.
Bence çok güzel bir soru. Ben bu soruları çok seviyorum. Matematik olimpiyatlarında da çok sık bu şekilde çarpma işlemleri kullanılıyor. Bunları görmek bence büyük bir marifet. Açıkçası ilk etapta bakınca ben de göremiyorum bazen. Gelelim ikinci soruya. Bu testin, bu kaydın daha doğrusu sanırım en zor sorusu. Şöyle yıldızlıyorum. Siz çok görmüyorsunuz ama olsun. Kenarından yıldızalım. Px böyle bir polinom. X kare artı bir ile bölümünden kalan hangisidir? Şimdi arkadaşlar aynı adımları uygulayabilirsiniz. Dersiniz ki ben buraya x kare yerine götüreyim eksi bir yazayım. Müthiş fikir ama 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 x kareli hiçbir şey yok elinde. Ha, o zaman x kareye bir şekilde erişmeye çalışalım. Nasıl erişiriz? Nasıl erişiriz? Şöyle erişiriz bak. Şunu açıkça inceleyebiliriz. Mesela x artı birin iki bin on beşinci kuvveti yerine daha kolay olarak şuna bakalım. X artı birin karesi. Bu ne getirecek sana? X kare artı iki x artı bir. X kare yerine ne yazıyorsun? Eksi bir yazıyorsun. Bunlar gitti. Elinde kaldı iki x. Evet harika. Bak x artı birin ben buraya karesi dedim ya. Şuna bir tane daha başlık koyuyorum. Buraya biz ne diyebiliriz? bin yedi deseydik iki bin on dört olurdu değil mi? Bir tane de x artı bir diyorum. iki bin on beş olsun. Yani bu da x artı bir üzeri iki bin on beş. Bunu da dilerseniz açıkça yazalım. Sadece küçücük bir parçalama yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın biz şuraya biz şuraya iki x dedik. iki x'in karesi ne geliyor? Ee, evet, şuradan iki x'in karesi, pardon x artı birin karesine iki x dedik. Şurasıydı. iki x üzeri bin yedi geldi çarpı x artı bir geldi. Değerli arkadaşlar ben burayı dağıtırsam iki üzeri bin yedi çarpı, bakın x üzeri bin yedi var ya, bir tanesini dağıtıyorum x üzeri bin sekiz. E, dilerseniz x'i içeri yediriyoruz gibi hayal edebilirsiniz. X üzeri bin yedi. Yeniden yapalım. ikinin bin yedisini koyduk tepeye. X üzeri bin yedi demiştik. X üzeri bin sekiz artı tamam. Evet bu yaptığımız adam e, şurada gördüğümüz adam oluyor. Burada anlaştıysak devam. Aşağıdan şimdi bu sefer x eksi birin, siz orayı görüyor musunuz? Görüyorsunuz sanırım. X eksi birin karesi deseydik x kare eksi iki x artı bir gelecekti. Şunlar yine birbirlerini yiyeceklerdi. İşte burada da eksi iki x kalacaktı. Biz şununla ilgili konuşalım. X eksi birin karesi üzeri yine iki bin on beş diyor ya. Biz buraya gidelim bin yedi koyalım. Çarpı diyelim. X eksi bir diyelim. Bu da neyin adamıdır? X eksi birin iki bin on beşinci kuvveti olacak. Aynı işlem adımlarını yapacağım arkadaşlar. Hiç farklı bir şey yok. Bakın şu kısım, şu kısım eksi iki x. Eksi iki x üzeri bin yedi çarpı x eksi bir olacak. Şöyle bir, birkaç tık aşağı inersek. Şimdi eksi iki üzeri bin yedi dediğimiz üssü tek olduğu için burası eksi iki üzeri bin yedi olacak. Çarpı diyorum. Yine parantez açıyorum. X üzeri eksisini dışarı koyduk. Orayı karıştırmayın. X üzeri bin yedi. Bir tane de eksi var. X üzeri bin sekiz eksi x üzeri bin yedi geliyor. İşte o da şu adam oluyor. Değerli arkadaşlar, iki sayıyı da yukarıda görüyorsunuz. Bakın sorumuz diyor ki bunların toplamı. Doğru mu yazdık bakayım? Evet, bunların toplamı. Önümde de yeniden kayda başlamadan bir karalamıştım soruları. Ee, şununla şunu toplamamız isteniyor yani. Dilerseniz biz buradan açıkça da yazalım. iki üzeri bin yedi çarpı x üzeri bin sekiz artı iki üzeri bin yedi çarpı x üzeri bin yedi. Eksi arkadaşlar, zaten toplama işlemi vardı, değiştirmiyorum. iki üzeri bin yedi çarpı x üzeri bin sekiz artı iki üzeri eksi eksi çarptık, artı oldu. Ee, iki üzeri bin yedi çarpı x üzeri bin yedi oldu. Evet, sanırım bulduk artık. Bakalım neler geliyor. Şimdi şunlar patladılar. Neler kaldı? Bu kaldı, bu kaldı. Bu ikisi aynı şey. Demek ki iki tane bu şeyden varmış. İşte iki tane bu şeyden varsa da ne oluyor? iki üzeri e, bin sekiz ediyor sanırım. iki üzeri bin sekiz çarpı x üzeri bin yedi. Evet, bir şey fazla mı yazdık? Ne yaptık biz burada? Bir coştu burası. Bu kadar fazla gelmemesi lazım. Hızlıca bir daha kontrol edelim. Ee, buradan iki x bulmuştuk. bin yedi dedik. Tamam. X artı bire dağıtırken e, x üzeri bin sekiz, x üzeri bin yedi dedik. Doğru. Toplam dedik. Bir daha bakıyorum. Heh, tamam. Şimdi şunu kullanacağız. Bunu bulmuştuk. X karenin neye eşit olduğunu biliyoruz. Her şeyi doğru yapmışız aslında. Niyeyse bir dondum kaldım yani. Şu, şurada da şu bilgi var elimizde hala duruyor arkadaşlar. Bunu bir daha kullanacağız. Evet, niye, niye bunu düşünüyorsam hadi. Siz hazırlıksız izliyorsunuz da ben oluyor arada sırada. Peki x kare eksi bire eşit ise buradan neyi biliyoruz? X karenin bilmem kaçıncı kuvveti bin altıyı verir çift olduğu için. Elimde bir tane, işte ben buraya k diyorum. Bu eşittir. Ee, x üzeri bin altı olsun. İşte beş yüz üç mü ediyor? Önemli değil orası. Burası bize biri veriyor. Demek ki burada bir tanecik ne kalıyor? Bir tanecik x mi kalıyor? Değil mi? Doğru düşünüyoruz. O zaman buradan da sonucumuz iki üzeri bin sekiz çarpı x olarak bulunacaktır. Ee, iki üzeri bin sekiz çarpı x. Evet, doğru cevabımız da buradan C şıkkı oluyor değerli arkadaşlar. Eğer eksimde artımda hata varsa ki burada görmedik yani olduğunu düşünmüyorum. Yorum kısmında belirtin. Sorunun en genel çözüm hatları bu şekilde olacaktı. Yani şu iki üzeri bir ikilerde falan geçerken hata yaptıysak onları yorumlarda siz belirtin. Evet, gelelim üçüncü soruya. Çok güzel bir soru. İlk etapta böyle çok şaşırıp kalıyorum ben de. Aslında burada ne yapacağız, ne edeceğiz haline bürünmüştüm.
Ee, kolay bir çözüm yapacağız. Hiç merak etmeyin. İki tane farklı bir şey canlandı kafamda. Ee, bunları size aktaracağım. Birincisi biraz böyle uzun geldi. Onu size bırakıyorum. Böyle siz bir oradan yürütmeye çalışın. Şimdi bir Px polinomu için P dört on beş ve P on K olduğu verilmektedir. Px polinomunun katsayıları birer tam sayı. Bakın önemli olan kısım burada şu. Px polinomunun katsayıları birer tam sayı. Önemli demeyelim ama bu aslında sorunun yanlış çıkmasını engelliyor. Bunları biz bildiğimize göre K hangisi olabilir? Hangisidir demiyor, olabilir diyor. Arkadaşlar her zaman polinomları anlatırken biz polinomların en genel halini vermeye çalışırız. En azından ben veririm. Nasıldı? A n x n, A n eksi bir, x n eksi bir artı noktalar bütünü. Ondan sonra ne geliyordu? Evet, A bir çarpı x artı A sıfır. Değerli arkadaşlar burada yapacağımız şey belli. Ne yapacağımız şey? P dört dedi adam. Ben P dördü koyduğum zaman ne geliyor? A n çarpı dört üzeri n artı, buraları yazmıyorum. Noktalar noktalar dört A bir e, artı A sıfır. Bu da kaça eşitmiş? on beş. Şimdi aynı şekilde buradan bir P on yazarız. İşte buradan A n çarpı on üzeri n artı noktalar bütünü artı on tane A bir A sıfır buradan da K. Şimdi bunların farkını alırız. Ben bunu yapmayacağım. Buradan bir şey göremedim de. Şimdi aklımda bir şey böyle filizleniyor. Onu bir deneyeceğim birazdan. A sıfırlar gidiyor işte A birlerin parantezinde dört eksi on, işte ne bileyim dördün karesi eksi onun karesi bir şeyler bir şeyler gidiyor. Oradan deneyin bir, mutlaka gelmesi lazım. Çünkü en genel hali yazdık. Belki uzun sürüyordur. Dediğim gibi göremedim. Ben şimdi daha kolay bir yolu yapacağım size. Şunu yazalım. Az önce biz ne dedik? Px dediğimiz adam neydi? Ee, Qx çarpı yukarıdaki formata uygun yazayım diye düşünüyorum. Sanırım böyle yazdık yukarıda. Çok önemli değil. Aynı şeyler. Şimdi bakın P dört dediğimiz adam on beş ise biz buradan neyi biliyoruz? P dördü koyuyorum. Q dört e, çarpı B dört. Niye bu kadar kötü yazıyorsak biraz daha düzgün yazmaya çalışacağım. Hatta direkt şuradan açıklayarak gidelim. Şimdi biz burada madem dört dört yazmışız. Aslında bu dörde bölümünden kalan demek değil mi? Ben şuraya x eksi dört diyebilirim Q yerine. X eksi dört dedim. Tamam. Ben buraya bx diyorum. Ee, bölüm, bölen, bölen, bölüm artı burada da K dört kalmış olacak. Dilerseniz gelin yeniden yazalım. Burası x eksi dört geliyor çarpı bx geliyor artı K dört yerine de kaç diyorum? Kalanımız da on beşmiş. on beşi yerleştirdik. Evet. Ee, sanırım burada artık zaten bulmuş oluyoruz. Yani şunu diyebilirim. Aslında buradaki x yerine de direkt on koysak biz bunun px olduğunu biliyoruz değil mi? P dört diyorum da tabii ki şuraya px'ye düzeltelim. Px dediğimiz ifade buysa px eşittir x üzeri dört çarpı bx artı k dört değil mi? Biz bunu bu şekilde yazabiliyoruz. Bir hatamız var mı? Bakalım biz buraya dört koysak ee, P X eşittir. Şunlar sadeleşecek. on beşe eşit gelecek. Evet doğru. Burada verileni yazmış olduk. Tamam. Zaten soruyu şu anda kapatmış oluyorum. on koyduğumda da K gelecekmiş. Bakın P on koyuyorum. P on dediğimde burada altı kalıyor. B on kalıyor. Artı. Burada da on beş kalmıştı. Biz bunun neye eşit olduğunu biliyoruz? K'ya eşit olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Aslında P on dediğim adam, ben burada işaretleyeceğim. İçime sinsin. P on dediğim adam K. Arkadaşlar olabilir diyor ya zaten. Bakın şunu gördük. altı tane B on eşittir K eksi on beş. O zaman B on, biz buradan neyi görüyoruz? Pardon, bize K'yı soruyor sanırım, değil mi? Ee, K için işlem yapalım. Niye buraya yazıyorsak? K için işlem yapalım. B on çarpı altı artı on beş eşittir K. Şimdi B on ile ilgili neyi biliyoruz? Arkadaşlar burada bunun da tam sayı olması gerektiğini biliyorsunuz. Eğer bu bir tam sayıysa şimdi artık cevaplardan bakacağız zaten. Bir işimiz yok. Burası sıfır olsaydı on beş gelirdi cevabımız. İşte eksi bir olsaydı e, zaten kaç, eksi bir olsaydı dokuz mu geliyor? dokuz gelirdi. Eksi iki olsaydı üç gelirdi. Bunlar cevaplarda yok. Devam ediyorum. iki olsaydı yirmi yedi gelirdi ki bu bizim e, yeterince tatmin eden bir cevabımız. İşte üç olsaydı on sekizden otuz üç gelirdi. O da cevaplarımızda yok. O yüzden buradan D şıkkı olduğunu görüyoruz. Şimdi şu yöntemle ilgili bir şey geldi aklıma dedim. Onu da paylaşayım. Çözemezsem bırakırım. Hiç de şeyim yok, utancım yok. Bırakır giderim. Şimdi şuradaki fark, şuradaki fark aşağı inip yapalım. Ben görüyorum zaten, siz görmeseniz de olur. Şöyle bir şey olacak değil mi? Farkını aldığımızda P dört eksi P on. Nasıl bir şey olacaktı? A n işte dört üzeri n eksi on üzeri n artı A n eksi bir dört üzeri n eksi bir eksi. Doğru yapıyoruz değil mi? Ee, peki şöyle yazsak değerli arkadaşlar. Buraları yer değiştirsek hani daha düzgün olması adına P on eksi P dört deseydik mesela. on üzeri n eksi dört üzeri n deseydim. Ee, on üzeri n eksi bir eksi dört üzeri n eksi bir deseydim. Noktalar deseydik. Ee, on eksi dört x eşittir ne diyecektik? Evet, eşittir. K eksi on beş diyecektik. Değil mi buraya? Tamam. Sağ tarafını görmüyorsunuz. Çok önemli değil. Biz bunun e, farkını aldığımızda arkadaşlar o sıfırları yok etmiştik. Ha. Şimdi onun n'inci kuvvetinden biz dördün n'inci kuvvetini çıkarsak ne buluruz? Şimdi mesela birinci kuvvetlerini çıkarsak on eksi dörtten altı geliyor. İkinci kuvvetlerini çıkarsak yüz eksi on altıdan kaç geliyor arkadaşlar buradan? seksen dört mi geliyor? seksen dört geliyor. Şimdi buradan bir şey görebiliyor muyuz acaba? Yani ee, ya da bir şey mi koysak, silsek nasıl bulacağız o durumu?
seksen dört geliyor. Evet ya buradan belli bir katsayı gelecek sanırım. İşte on beşi de oraya atacağız. yirmi yedi olacak. Bunu yorumlarda siz belirtin. Ben şu an kayıttayım, göremiyorum. Evet, oh canıma değsin. Ödev olarak bıraktım size. Hani sınıfta bir şey sorar ya bir öğrenci. Hocam şu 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 olsaydı ne olurdu? Hoca da der bu sana ödev olsun. O da bu ayarda bir şey işte. Ona bir siz bakın. Ya ben burada şimdi benim kayıt kırk beş elli dakikaya geçti de oraları keseceğim arkadaşlar. Az önce bir aşırı boş boğazlık yapmışım bu soruyu çözerken. Konu uzamış da uzamış. İkinci kez çözüyorum. Çaktırmayın. Şimdi P X ve Q X ikinci dereceden baş katsayıları eşit olan iki farklı polinom. Farklı iki polinom. Şimdi baş katsayıları eşit ve bunlar farklıysa arkadaş bak P X dediğin adam şöyle bir şeyse eğer, Q X dediğin adam baş katsayısı aynı olacaksa A X kare artı D X artı E olsun. Tamam. Baş katsayılar aynı. Evet. Bak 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 ne demiş. P iki, P altı, P yedinin toplamı bunlara eşit olduğuna göre P T Q T eşitliğini sağlayan kaç tane T değeri vardır? Hmm. Şimdi P iki deseydik ben bunları açıkça yazmak istiyorum aslına bakarsanız. dört A artı iki B artı C. P altı kaç geliyor? otuz altı A artı altı B artı C. İşte P yedi kaç geliyor? Ee, kırk dokuz A artı yedi B artı C. Zaten birkaçı gidecek. O yüzden rahat olun. Q iki deseydik ne gelecekti? Açıkça yazalım görelim bir. dört A artı iki D artı E. Q altıya bakıyorum. otuz altı A artı altı D artı E geliyor. Son olarak Q yedi. Sabrınızdan dolayı tebrik ediyorum. yedi D artı E. Ben de sinir oldum. Evet, yazdık bitti. Şimdi biz bunları, bakın biz bunların toplamlarının eşit olduğunu biliyormuşuz. Aslına bakarsak bu ifadenin toplamı, şuradan hemen bakalım. Bunlar birbirleriyle sadeleşecek değil mi? Hiç musallat olmasın bize. En nihayetinde şuradan bak kaç buluyorum. Ee, iki B altı B'ye daha kaç ediyor bakayım? sekiz. yedi daha on beş B. on beş B artı üç C eşittir. Buradan ne geliyor? Aynı şey gelecek işte. Ya, niye düşünüyorsam on beş D artı üç E. Hemen sadeleştiriyorsun üç ile. üç B artı C eşittir beş D artı E. Güzel. Bir yerleri bir yerlerde topla. Çok felsefik bir laf. Heh, şunu bulduk. En nihayetinde arkadaşlar. Tamam, bunu bulduk. Dur. En nihayeti yok. Şimdi P T Q T'ye eşitse. Bakın arkadaşım P T eşittir Q T ben yazayım. Bu sefer ne buluyoruz? A T kare artı B T artı C eşittir A T kare artı D T artı E. Yani şunlar gitti. Aslında bize şunu soruyor. Bak hiçbir şey sormuyormuş. Bildiğin bir şey soruyor sana. Ben böyle ne zaman mutlu olsam, güzelce anlatsam o bir gidecek yani. Rahatlıyor gittiği zaman. Bunlar gitti, bak bize şunu soracak.
Bu. E tamam, bu oranı soruyorsa bu oranı nasıl buluruz biz? Şöyle buluruz işte. Ne yapalım? Ee, bunları birbirine eşit oldu. Hadi ben bir seferde azıcık yukarıdan yazmak istiyorum. B T artı C eşittir D T artı E olan. Kaç tane durum söz konusu? Bu da T parantezinde B eksi D eşittir E eksi C. Yani T dediğimiz adam neymiş? E eksi C'ye B eksi D'ymiş. Aşağıda zaten bulduk aynısını. Yazıyor. Zaten bir tane herif var. Ne olacak? E eksi C bölü B eksi D eşittir E beş olacak. İşte al sana cevap. Bu kadar. Diye açık söyleyeyim. Bazen bakın ben bu soruda beşi buldum. Sonra dedim ki ya sorunun çözümünü nasıl çözeceğim? Elimde bir değer yok. Aslında çözdüğüm değeri bile algılayamadım. Bazen böyle şeyler oluyor. O yüzden soruda sizden ne isteniyorsa şunu benim yaptığım gibi en sonda değil de en başta bir yazıp görmeye çalışın. Tamam. Aslında bulduğumuz şey işaretleyemeyecektik az daha gördüğünüz gibi. Bu da bu şekilde bir soru. Ee, benim bu, bu sayfada beğendiğim, en beğendiğim ikinci soruydu. Evet, geldik beşinci soruya arkadaşlar. Biraz karışık görünen bir soru yine. Px eşittir beş x üzeri beş eksi altmış dokuz x üzeri dört eksi on iki x küp eksi yirmi sekiz x kare artı bir. Öh. Polinomu veriliyor. Buna göre px artı x polinomunun x eksi altı ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu ifade aslında bize neyi söylüyor? X eksi altı ile bölümünden kalanı biz bulmak için x yerine altı koyuyorduk. Az önceden biliyoruz. Eğer x artı sekiz polinomunun x eksi altı ile bölümünden kalanı soruyorsa x yerine altı koyduğumda buraya da koyarsam demek ki benden istediği şey P on dördü bulmam. Dilerseniz şunu çok açık bir şekilde şöyle yazabiliriz. Px artı sekiz polinomunun x eksi altı ile biz buraya bx dedik sanırım, yine karıştırmadan bütünü bozmadan yazalım. Heh. Bize bu, bunu soruyor. Demek ki biz de kalanı bulmak için ne yapacağız değerli arkadaşlar? X yerine götüreceğiz. Ne koyacağız? altı koyacağız. Yani burada aslında istediği şey ise P on dört eşittir soru işareti demekten başka bir şey değil yani. Bu kadar. Bizden bunu istiyor. Şimdi ee, yani x yerine götürüp on dörtleri koy diyor. Tamam. Şimdi şu P X'e ne yapacağız biz? Şimdi buraya arkadaşlar on dördü koysak değil mi? Çok kötü olacak. O zaman şöyle yapalım. Bakın. P X en güzel şu görünüyor gözüme. Niye? Şu yüzden beş x üzeri dört dersek ne olur arkadaşlar burası? Bir tane x koyarız. Ee, evet bir tane de altmış dokuz koyarız. Hatta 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 e, öyle yapmasam, şunu tutsam, beşi niye oraya koyduysam, şöyle yazsam daha güzel olacak. Daha şıkıdım olacak. Evet. Şimdi buraya koyduk. Bakın x yerine biz on dört koyuyoruz. beş tane on dördün çarpımı yetmiş ise burada bir kalıyor. Kaldı bize x üzeri dört. Tane tane götürüp yazacağım. Sebebini iyi biliyorsunuz. Ben bu işlemin altından kalkamam çünkü. Burada kaldı bana x üzeri dört. Yeniden yazıyoruz. Px eşittir x üzeri dört.
Eksi on iki x küp eksi yirmi sekiz x kare artı bir kaldı. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? X küp parantezine alsaydık eğer x eksi on iki kalacaktı şuradan. Harika. Niye? Çünkü buradan da iki x küp kalıyor değil mi? on dört koyduk. Evet, iki x küp kaldı. Süper. Şöyle yazıyorum. Bir daha px dedim. iki x küp şuraya çizdim. Eksi yirmi sekiz x kare artı bir. Evet, bunu da iki x kare parantezinde yazarsam x eksi yirmi sekiz ediyor. Hayır, yirmi sekiz etmiyor. X eksi on dört ediyor. Aa, süper. E tamam, x eksi on dört ediyorsa x yerine de on dört koyduğunuzda buradan size kocaman bir sıfır gelecek. Yani en nihayetinde biz tabi hep px yazdık da arkadaşlar, buraların içine içten içe bir on dört koyduk biz. Gizli gizli on dörtleri koyduk. Buraların ben içlerini boyuyorum. on dört koya koya gelmiştik. E buradan kocaman bir sıfır geldiyse elimizde kalan adam da işte buradaki en sondaki bir olacaktır. Bu birden başka hiçbir şey değildir. Evet, çok güzel beş adet soruydu. Yani bu polinom soruları yeniden söylüyorum. E, düzeyin bir tık üstü ama soru içlerinde, soru kalıplarında gelebilir. A Y T'de en kritik e, soru belirleyicilerinden biri bence polinomlar, trigonometri ve işte Ö T F, limit ve integral. O yüzden bu polinom konusuna dikkat edin diyorum. Videoyu paylaşmayı da unutmayın diyerek artık veda ediyorum sizlere arkadaşlar. Ee, sizin paylaşımlarınız bizim motivasyonumuz olduğu için buna dikkat ederseniz sevinirim. Görüşürüz. Diğer polinom kayıtlarında yine birlikte olmak dileğiyle.